Bismillahirrahmanirrahim. Evrenin sırrı, imamlar annesi, Resul-i Kibriya'nın kızı, Şah-ı Velayet'in mübarek eşi Hz.Fatima selamullahi aleyha. İlk soru şudur ki, Hz.Fatıma'nın matem günlerini yaşarken 20 günlük mateminde, 20 günlük matemi Hz. İmam Hüseyin'in mateminden aşağı bir matem değildir. Aynen onun matemi nasıl ki İmam Hüseyin'in Mah-i Muharrem'i tutuluyorsa aynen o şekilde tutulmalıdır. Çünkü Hz.Fatıma da Zehra bilinirse, tanınırsa insanlar o derecede hakkı, adaleti anlayabilir. Bugünlerde ilk sorumuz, bütün akıl ehlinin sorduğu ilk soru. Hz.Fatıma Zehra selamullah aleyhanın davasını, yaşantısını, mektebini yaşatmak niçin önemlidir? Ve ilk sorulardan birisi de bunu sorarken Hz.Fatıma Zehra'nın kabri niçin gizlidir? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi'den 90 gün sonra şehit olan, dünyadan ayrılan, peygamberin tek evladı olan Hz.Fatıma Zehra'nın kabri niçin gizlidir? Bu gizlilik karanlığa, zifiri karanlığa ışık olmuş, çırak olmuş. Hak ve hakikati anlamak isteyen için hakikat yoluna tabi olmak, adalet yolunda yürümek isteyenler için ilahi bir şiardır. Yine tarihte açık ve nettir ki birçok alim İslam mektebinde hangi ekolden olursa olsun, ben de dahil, siz de dahil, kesinlikle hiç kimse diyemez ki Hz.Fatıma Zehra selamullah aleyhanın kabri Medine-i Münevvere'nin şu noktasındadır. Evet, Medine'ye gittiğinizde size bir yer gösterebilirler. Bunlar hayal ürünleridir. Ama alimler Medine-i Münevvere'ye gittiğinde insanların uyanması için Fatıma Zehra'nın kabri niçin gizlidir? Cevapları çoktur. En önemli cevabı Hz.Fatıma Zehra selamullahi aleyha mübarek eşine vasiyetinde ya Ali, bana gizli gusül ver, beni gizli kefenle ve gizli defnet. Bu olay, o 3 aylık olay, yani Hazreti Resulullah'tan sonra neler oldu ve neler yaşandı. O 90 gün o günden bugüne etkiledi. O 90 gün bizlerin bölünmesine, parçalanmasına, İslam mektebinin bir ol demesine rağmen Bölünmelerine sebep oldu. Ve biz diyoruz ki Hz. Fatıma nasıl ki yaratılışta özel bir tecellisi varsa, özel bir konumu varsa, onun kabri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve ehli beytinin getirdiği mektebi anlamada ve o mektebin anlaşılmasında ve o mektebin başına gelenleri anlamada en güzel cevaptır. Hak ile kalın.